Alanya'da ailesiyle birlikte tatil yapan Ali Kemal Güler, konakladıkları Kırbıyık Resort Otel havuzunda boğuldu. Polis, olayla ilgili soruşturma başlatırken, Güler'in cenazesi ailesi tarafından morgdan alınarak Adana'ya götürüldü. Olay, dün saat 11 sıralarında 5 yıldızlı bir otelde meydana geldi. Dün, Adana'dan tatile gelen Güler ailesi, 5 yıldızlı bir otele tatil için giriş yaptı. Ailenin çocukları Ali Kemal Güler, bir süre sonra amcası Okan Güler ile otelin havuzuna girdi. Okan Güler, telefonunun şarjı azalınca yeğenini çocuğun annesi Ayşegül Güler'e emanet ederek odasına çıktı. Okan Güler geri döndüğünde yeğenini olimpik havuzda hareketsiz buldu. Havuzdan çıkarılan Ali Kemal Güler, çağrılan sağlık ekibinin tüm çabasına karşın kurtarılamadı. Polis, olayla ilgili soruşturma başlatırken, Ali Kemal Güler'in cenazesi Antalya Adli Tıp Kurumu morgundaki işlemlerinin ardından ailesine teslim edildi. Cenazenin teslimi sırasında annesi Ayşegül Güler ve halası Süreyya Güler gözyaşı döktü. Ali Kemal Güler'in cenazesi, Adana'nın Pozantı ilçesinde toprağa verilecek. Öte yandan Kargıcak mahallesindeki 5 yıldızlı Kırbıyık Resort Otel'in havuzunda boğularak ölmesiyle ilgili soruşturmayı yürüten jandarma, 3 kişiyi gözaltına aldı. Dün saat 14 sıralarında meydana gelen olayın ardından otele giden jandarma, havuzun sorumluları Gökhan A., Ahmet Ö ve Murat K'yi gözaltına alarak karakola götürdü. Sorguları süren ve bugün adliyeye çıkartılması beklenen 3 şüphelinin, çocuğun boğulduğu sırada görev yerlerinde olmadıkları öğrenildi. Öte yandan, bölgedeki alkol piyasasının önemli aktörlerinden olan, Tarsus İdman Yurdu Spor Kulübü Başkanı Harun Şahin Kırbıyık ile Alanya Spor yöneticisi olan oğlu Metin Kırbıyık'ın sahibi olduğu otelde olay sırasında sağlık personeli olmadığı, çocukları boğulan ailenin çocuk havuzdan çıkarıldıktan sonra kendi imkanlarıyla çevreden sağlık personeli temin ettiği, jandarmaya otelin güvenlik kameralarının ise olay sırasında çalışmadığının beyan edildiği de iddia edildi.